Nazar, Murat haber edin bana. Tamam yenge, haydi. Saniye. Saniye.
Nazar. Anamın kalbi atay mı Nazar?
Çok yavaş Atay.
Alo.
Mustafa yetiş.
Ne oldu?
Anan kalp krizi geçirdi. Murat'la Nazar da hastaneye götürdüler. Allah'ım sen yardım et.
Yengem.
Hayır yengem.
Anam nerede? Vaktim yok yengem. Anam nerede?
Kriz geçirdi. Murat'la Nazar da hastaneye götürdüler. Yengem sen?
Kapıyı açın polis. İçeride olduğunu biliyoruz. Açın kapıyı polis.
Tamam korkma. Atlattı çok şükür Allah'ın izniyle.
Nasıl yaparsın bunu, nasıl?
Murat ne diyorsun sen?
Bir dur be kızım, bir dur be.
Anam iyi mi?
Ha, iyi abi iyi.
Ne duruyor mu?
İşte bir kriz geçirdi ama atlattı çok şükür.
Ee, çok şükür. Doktor filan ne dedi, bir şey dedi mi?
Kalbi durdu işte abi. Nazar olmasa gidiydi kadın.
Hmm, hepsi senin yüzünden biliyorsun ha.
Yok abi, bu sefer benden değil.
Ee, senden değil.
Fatih, küçükken korktuğum şey var ya ikizi. Ha işte o gerçek oldu. Benim abim.
Çocukken çok kızdırırdı bizi Fatih'le. Siz bizim uşağımız değilsiniz, biz sizi sokaktan bulduk derdi. Biz de ağlardık tabii Fatih. Sonra büyüyünce Fatih'le birbirimize itiraf ettik ama ona söylemedik.
Neyi?
İkimiz de sokaktan bulunduğumuza değil de Tahir abimin kardeşi olmadığımıza ağlaydık.
Ne diyorsun lan sen? Bu nedir lan?
Oku abi oku.
O ne Murat? Ne mektup? Kim yazmış? Ne yazar?
Oğlum çocukken korktuğumuz şey dedin ya. Tahir abimle mi ilgili?